Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni gelen çiftlik güncellemesini göstereceğim. Elmaslarımı harcamıştım. Evet, onun partisini getirmeyi pek düşünmüyorum ama getireceğiz inşallah. Burada Serena tabii. Ne diyor? Gösterim seni kadar. Yardım edebilir misiniz? Ne tahmin anahtarı bu? Ya ben sana evet dedim. Arkadaşlar ben bir şey söyleyeyim. Neden her güncellemede her poku biz başarıyoruz? Neden her şeyi biz yapmak zorundayız? Git kendi robotları yapamamışlar. Devlet çalışmıyor burada. Hani nerede admin? Admin nerede? Admin lay lay lom yapıyor. Ortalıkta bile gözükmüyor ya. Yatıyor. Oh ne güzel hayat. Biz burada eşeklik yapak, o orada yatsın. Aynen. Böyle bir şey gelmiş. Bunun at, inek. Şuraya tıklayınca oyun atıyor. Ya ben niye böyle boş boş savaşayım ki? Savaşıyorum. Ya başkası yok ki, ben kimle savaşıyorum da kime yeniliyorum. Karşıma biri binince oluyor galiba. Ama böyle tek savaşıyorum. Karşıdaki de gözüktüğüne göre yani. Öyle olmuyor. Bu arada bu oyun acayip bağımlılık yapıyor. Bu pet savaşlarıyla aynı şey işte ya.
Ne demek aynı şey?
Aynı şey işte, baloncuk patlatıyor. Yeni at gelmiş. Bu atı ama bir at bu kadar pahalı olamaz. Bir at bu kadar pahalı olamaz. Şuradaki tuşu görüyor musunuz? Şu tuşu alma tuşunu. 250 elmas nasıl olabilir? Bir de üstüne ben gidiyorum, elmaslarımı harcıyorum. Üstüne geliyorlar, çok güzel bir şey çıkarıyorlar. Elmasını da 250 elmas yapıyorlar. Haksızlık ya. Arkadaşlar bu arada ben size başka bir hesaptan bir şey göstereceğim. Tabii bu güncelleme de gitmemiştir. Hani şu fok var ya. Eminim hepiniz almışsınızdır.
Evet. Şu. Şu fok. Bunun ikincisi nereden alırız size onu göstermem lazım. İkincisini de bedava alıyorsunuz. Nasıl mı? Şimdi ben öbür hesabıma gireyim, oradan almadım. Hesaptan çıkıyoruz. Çıkış yap dedim. Evet, çıkış yaptık. Şimdi ben burada şifreyi gireceğim için kesiyorum. Evet, geldik. Burası benim kışkırtma hesabım olduğu için burayı erkek hesabı yaptım ben. Belli olmasın diye adımı da farklı koydum. Evde aldım bir de üstüne. Şimdi size göstermem lazım. Geliyoruz. Bunun için suya gireceğiz. Bir de bakın şu vidaları topluyoruz. O Serena Serenata'nın gösterisi için. Ben buradan yapmadığım için burada az var. İniyoruz aşağıya. Suyun altında olması gerekiyor çünkü. Öf, öbür taraftan girelim. Burası uzak kaldı. Hemen gidiyoruz. Geldik sayılır. Ben oraya kadar kestim. Uzun sürer diye. Şuranın arkasından suya atlamamız lazım. Oh, atladık. Burada da sürpriz kutu var ama alamıyoruz, çok zor. Atlıyoruz suya. Şu taraflara doğru gitsin. Yanlış yerde değildir inşallah. Yani PKXD yazısının arkasında olması gerekiyordu. Gidiyoruz. Şu ana kadar gözükmeliydi. Arkadaşlar gül var, görüyor musunuz bir tane? O gülü alacağız. Gülden fok çıkıyor. Tata! Nasıl da parlıyor. Ve aldık. Bakın bize ikinci fokumuzu verdi. Çok güzel. Şimdi sudan çıkmanın yolunu bulmamız lazım. Sudan çıkmak çok uzun sürüyor. Hem de çok. Çok uzun sürüyor dedim de 2 saniyede çıktım ya. Atlayalım şöyle aşağı. Sonra tekrardan ortada doğarız. Ayrıca da işte her zaman olan oyunlar var. Şöyle mağazayı da tanıtayım size. Bu hesaptan tanıtacağım artık girmeyi. Böyle bir kutu gelmiş. Tabii ben çevirdim ama yani almamışım gibi duruyor. Böyle hareketli yüzler gelmiş. Bunları özel olarak da alabiliyorsunuz.
Şu paketten. Buraya yeni petler gelmiş. İlk önce en baştakinden başlayalım. Böyle bir kıyafet gelmiş. Şöyle. Bakın. Kıza dönüştüm. Böyle bir ayakkabısı, böyle bir kıyafeti. Şu an çok garip duruyor. <laughs> Kovboy şapkası var. Ben en çok şunu beğendim. Ama şurası biraz gıcık duruyor. Yani yüzünü pek beğenemedim ama yine de güzel bir yüzü var. Petler için 20 elmasa böyle bir şapka gelmiş. Şunun kafasındaki şapkanın aynısı. Böyle bir pet gelmiş. Uyum midillisi diye. Çok tatlı. 20 liraya değer mi? Yani ben almam ama bence 20 liraya değer. Böyle şarjlı pil ve 3 tanesi karşılığında 56 lira. Ama ben bunu alacağıma kıyafet alabilirim. 56 liraya da Kuromi'nin yani hem erkek hem de kız paketi var. Yani ben niye bunu alayım? Burada hepsiyle beraber veriyor. Atı var. Bir at boyası var. At boyası, at boyası, at boyası, at boyası. Burada kıyafetlerini 6 tane veriyor bundan. Yani ama değmez ya. Burada da petlerimiz var. Şu inek özel çıkıyor. Alsam mı? Ama kendi hesabımdan alırım. Böyle 18 liraya bir yumurta var. Beşlisi sanki biraz fazla pahalı ya. Ama güzel ya. Ayıcıklara göre daha ucuzlar. Şu çoban köpeğini çok beğendim. Ama bana 3 seviye olarak gelsin isterim. Yani 5 seviye gelsin asla istemem. 3 seviyesi daha tatlı çünkü. Bu Gorgi köpeğinin arkadaşı olur. Şu inek çok tatlı. Domuz var. Domuzu pek beğenemedim. 5. seviye haline. Yani bana gelse büyütmem. 3. seviyede bırakırım. Şunu da ben 3. seviyede <laughs> bırakırım gene. Ben de her şeyi 3. seviyede bırakıyorum. Yani en güzeli 3. seviye oluyor çünkü. Yani ben bunu büyütürüm ama özel çıkar diye büyütürüm. Yoksa herhangi bir büyütme şeyim yok.
Buraya böyle atlar gelmiş. Gene 250 elmas. Acayip pahalı. 150 yapsalardı ben hadi olur derdim de. Yani kız kıyafeti gelmiş. Çok tatlı. Biraz garip durdu sanki. Ayakkabısı şu an giydiğim kombine acayip uydu. Böyle bir tane. Bu daha çok kış güncellemesinde gelen kıyafetin altına benziyor. Bedava gelen para yolunda. Çantası var böyle bir tane. Böyle bir üstü var, çiçekli ceket. Arkasında da çiçekler var. Tatlı tatlı. Böyle bir saçı var, çok güzel. Sallanıyor. Ama arkasındaki şeyleri yani şöyle yuvarlak toplamasalar daha güzel olabilirmiş vallahi. Sakal gelmiş. Ne alaka bilmiyorum ama. Niye sakal alayım ben? Hem ağzım. Benim ağzım şurada kalıyor ama ağız yerim şurada oluyor. Ya bu nasıl bir şey ya? Ya ben buna 10.000 vermem. Kendi hesabımdan aldığım sakın kimseye söylemeyin. Erkek kıyafeti gelmiş. Yani saçı çok havada ya. Hiç beğenemedim. Kıyafetleri güzel aslında. Kıyafetini beğendim. Ama yüzü de biraz çirkin duruyor sanki. Yani yüzünü pek beğenemedim. Yüzü çirkin geliyor. Çantayı pek beğenemedim. Bugün bana inanmazsınız ama kendi hesabıma şu ayakkabıyla şu çanta çıktı. Evet. Bir dansı var böyle. Çok garip duruyoruz şu an. Böyle bir dans vardı sanki ya. Ya vardı böyle bir dans. Nereye gidiyor duvarın için? Evet, orada bir sınır olduğunu anlamış olduk bu dans sayesinde. Yeni mobilyalar gelmiş. Buna asla ben 50 elmas vermem. Bakın burada dönüyor zaten. Bakın dönüyor. Kesinlikle ben döndürmüyorum. Kendiliğinden dönüyor. Bakın. Dönüyor böyle. Kendisi dönüyor. Ben hiç döndürmüyorum. Böyle tuvalet kabini gelmiş. Aa, niye üstünü, şurasını ve şurasını açık yapmayı düşündüm? Ya bir insan gelse yukarıdan bakar yani. Bu tuvaletin ne manası var şimdi?
Böyle bir tane kutu gelmiş. Posta kutusu. Çimen. Çimenin üstüne oturabiliyoruz. Ay çimen diyorum, saman. Saman işte. Kaktüs. Kaktüsü yani pek beğenemedim. Çok işe yaramıyor yani. İşe yarayan bir şey değil. Sandalyesi bak tatlıymış. Sallanan sandalye. Güzel. Yani aslında artık Cadılar Bayramı'ndaki sandalyeyi kullanmama gerek kalmaz. Bu masa pek çok kez çıkıyor çarktan. Yani bunu almak istiyorsanız bekleyin. Güncellemenin sonuna doğru alın eğer çıkmazsa. Bu koltuk var. Koltuk bana çıktı. Arkadaşlar bakın. İlk önce hiçbir şeyi almayın. Eğer sonlara doğru artık çıkmıyorsa paranızı biriktirin, kendiniz alın. Böyle tüm eşyalarla birlikte var. Yani gayet güzel bir set. Güzel yani. Gayet güzel bir şey. Ama samanı pek beğenemedim ben burada. Bu valla ben bundan almıştım. Belki bir şey yapıyordur yani diye. Ama yani hiçbir şey olmadı. Sadece böyle temassız ödeme yapıyormuş gibi şey tutuyor. Bak. Öyle işte. Yani gereksiz bir şey, bunu almayın. Bir işe yaramıyor yani. Böyle bir tane traktör gelmiş. Bunu bence 100 elmas yapmaları gerekirdi. Evet, bu eskiden de vardı zaten. Bahar güncellemesi şeyi. Buradan havuç alabiliyorduk. Zaten onların hepsi bende olduğu için alma gereği duymuyorum. Evet, böyle bir tane kıyafet gelmiş kızlar için. Şöyle deneyeyim. Tamam, garip durdu. Anladınız siz. Tamam. Böyle bir tane çanta gelmiş. Ama çanta çok çirkin ya. Güzel ama yani çok kaba duruyor. Yani ne anlamı var bilemedim. Güzel aslında bu. Altını beğendim. Üstü biraz şey duruyor ama neyse. Bu da güzeldi. Böyle şapka, çanta, 10.000 para, bir de 15 elmas karşılığında 13 lira veriyoruz. Ama kim verir ya? Yani onları oyunda alabilirsin. 15 elması biriktirebilirsin. 10.000 de.
Hasır şapka yani gerek yok. Güzel ama gerek yok. Böyle duvar kağıtları gelmiş. Bunlar güzel. Alsam mı bilemedim. Ama şu an kalmayacağım. Şu zemin bana çok güzel geldi de. Zeminini beğendim. Çimen gelmiş. Hemen öbür şeylere bakalım. Bakalım diğer eşyalarımıza. Böyle bir hayvan şey gelmiş. İçinde hayvan kıyafeti olsaydı ben bunu anında plaga alabilirdim. Aslında şu yemek kabını çok beğendim. Aa, ama ikisinden de yiyebiliyor mu bilmiyorum. Ama bence bunu yatak yapmaları gerekirdi. Bu da mama çünkü mama olarak gösteriyor. Herhalde bu banyo. Bu yatak. Bu da yemek yeri. Yani ben öyle anladım. Çünkü o ağacın yatak olması gerekiyor. Burada da mutfak mobilyaları var. Çiftlik sezonu. Çok güzel böyle bir masa var. Ama çok güzel tüten çaydanlıklı. Çok güzel. <laughs> 1 milyon kere çok güzel dedim. Evet, bunun farkındayım. Bak çok güzel demeden bir kelime kuramıyorum ben arkadaşlar. Neyse, güzel bir mutfak şeyi, tezgahı. Söylemedim. Böyle bir lavabo var. Aslında bunlardan güzel mutfak dizilir ha. Çeyiz yaparım. <laughs> Pencere var. Pencerenin dışında çiçekler olması çok güzel bir detay. Yani şöyle baktın çiçekler varmış gibi. Çok tatlı. Penceresiz evlere koyulur. Böyle bir puf var. Kitaplık var. Kitaplık da çok güzel. Yatak var. Ben de bu yataktan var gerçi. Bu yataktan 10 tane vermesi, her şeyden 10 tane vermesi biraz garip çünkü 10 taneyi ne yapalım? Sanki orada kuruyoruz da 10 tane. Böyle tüm eşyaların satıldığı şekilde her şey var. Bu ekmek kedi güncellemesinden kalan ev. Süt kutusu evi. Yani 134 değer mi? Değmez ya. İçini biliyorum. 3 katlı bir şey bu. Böyle duvar kağıtlarını biraz beğendim. O da yani şeye gider.
Banyolara falan. Onun dışında güzel beğenemedim yani. Mobilyaları tatlı. Böyle ekmek mobilyası var. Kitaplığı var. Ay kitaplık dedim, tezgahmış. Ekmek kesiyoruz falan. Yani görünümü tatlı aslında. Penceresi de var. Penceresi de güzelmiş. Öbür taraftan bakıldığında da böyle güzel gözükmesi dikkatimi çekti yani. O pencereden ayrı bir şekilde alalım bakalım. Böyle oturma odası takımı var. İki tane bundan veriyor. Bir tane halı veriyor. Bir tane de kahve masası şeklinde masa veriyor. Takırda kördek gelmiş. Yani bunun bir çok manası yok aslında güncellemeyle. Pet de veriyor yanında. Eğer 180 verirsen direkt zırh alıyorsun. Pet vermiyor. Yani gene ekmek kedi güncellemesinden kalan şeyler var. Petler için gelen ekmek şapkası. Ekmek kedi kız kıyafeti. Yani ben bunu pek beğenemedim. Bakayım şöyle. Yani saçı bana biraz tanıdık geldi de bir şeyden. Tamam. <laughs> Karakterimiz erkek diye biraz şey oluyor. Ağza koyulan ekmekten ne anlıyorlar ben onu anlayamadım. Neyse, takanlara da lafımız yok. Öyle seviyorlar demek ki. Ayakkabısı da güzel. Şöyle kafasına yumurta. Niye kafanda yumurta kırmışlar gibi dursun istiyorsun ki? Ne alaka? Saçı güzel. Tamam, pantolonu da beğendim. Yani çocuk kıyafeti yapacaksan gayet güzel bir pantolon. Bu da güzel bir ceket. Şu yumurta logosu olmasaydı var ya, bu ceket gayet güzel olurdu. Şu yumurtaları bir kaldırsaydınız. Burada da pet yeri var. Bu petin banyo yapma yeri. Burası yemek yeri, yatağı. Yanında da ekstra olarak bir tane süsleme eşyası, çiçek veriyor. Böyle hayvan şeyi olduğuna bakmayın yani bu çiçek. Süt kutusunu şey yapmışlar, saksı. Öbür güncellemeden kalan şeyler. Şöyle çiftlik sezonuna uygun şeylere bakalım. Bakın arkadaşlar. Ben oradaki şeye 56 lira vereceğime şuna 56 lira verebilirim. Niye ben gidip ona 56 lira vereyim? Bakalım fiyatına.
Orada 56, burada 42 yapmışlar. Yani buradan daha ucuza alabiliyorsun ama yine de ben onu almayı tercih etmem. Şöyle girelim mağazaya bakalım. Nerede kalmıştık? Buradaydık. Bunlar gene Vaha güncellemesinden kalma şeyler. Böyle şeyler var. Yeni güncellemeye çok kıyafet getirmemişler sanki. Evet, çiftlik yumurtası var. Bunlar zaten çoktan vardı. Burada seviyesini göstermenin ne alakası var bilmiyorum. Zaten seviyesinin bize bir seviye olarak geleceğini herkes biliyor. Yani PKX'ye yeni başlamadıysanız. Pony güzelmiş. Ama 145 yani verilir mi? Eğer çok fazla elmasın varsa verilir yani. Bu arada arkadan kedimin sesleri gelirse özür dilerim. 4 gün önce sahiplendik. Ayıcıklar hala yetmemişler. Bende hangileri var? Bir bakalım. Neşeli ayıcık var. Huysuz ayıcık var. Gün ışığı ayıcığı var. Paylaşımcı ayıcık var. Birlik ayıcığı var. Ama bir doğa ayıcığı yok. Doğa ayıcığı da olsun. Tüm bu seti tamamlayacağım. Aslında bunlar da bu güncellemeye giderler ama yani o kadar sıcak bir güncelleme değil burası. Böyle yeni arabalar gelmiş. Araba paketi. Bunlar vardı. Gene bende var bu kendi hesabımda bahar kamyonu. Araba çok havalı bu arada. Bu arabayı çok beğendim. Bir dakika, paralı maralı şeyler diyor. İçeri bakmama izin varsa. Bu araba da çok güzel. Bu da güzel. Bu da kiraz hesabımda var. Şu motor çok güzel de zaten yılbaşı güncellemesinde bize bunun bir tık farklısını verdi. Uçan arabalar paketi var. Uçan arabalar diyorum. Uçaklar işte falan. Helikopter bilmem ne. Bizi uçuran şeyler işte. Mağazadakiler bu kadardı. Fakat yumurtanın içinden böyle şeylerin çıkması benim çok hoşuma gitti. O yüzden yani güzel. Evet, bu kadardı. Daha evin içini şöyle gösterebilirim. Yeni gelen evin. Burada dışında böyle bitki yetiştirip hop diye yememiş. Yani çok güzel. Bir de biz suluyoruz, yani kendisi yetişiyor. Ne kadar güzel.
O özelliğini çok sevdim de penceresi bug'a girmiş sanırım birazcık. Neyse. Azıcık bug'a girmiş. Şu girişini beğendim. Şöyle yukarı. Yani o kadar güzel bir ev değil. Beğenmedim. Daha çok odası olsa beğenebilirdim. Yani. Bir dakika. Evden çıkarken evin seviyesini art... Ne? Bu nasıl bir şey? Küçükken ekiyorsun, azıcık sığlıyorsun. Penceresi yok, sadece ahır oluyor. Sonra penceresi geliyor. Sonra da pervanesi geliyor. Ya bu nasıl bir şey ya? Şöyle yukarı çıkalım. Ama yukarı çıkamıyoruz. Suya düşeceğiz şimdi. Evet, yeni böyle at yarışı gelmiş. Bu sefer atlarla yapılıyor bu yarışlar. At çok güzel hareket ediyor yani. Bu arada arkadaşlar mağazada değişen bir şey yok. Şuradaki alışveriş XD'de. Yani yakında gelecek yerlerden 3-2 güncelleme geçti. Ona rağmen hala gelmedi yani. Gelmediler. Orada bekliyor. Yakında yazıyor, duruyor öyle. Neyse arkadaşlar, sanırım bu güncelleme bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Hepinizi öptüm.